Renkli ambalajlar, çekici tatlar, güzel kokular. Modern çağın paketlenmiş mutluluğu. Ama o paketlerde saklanan şey sadece lezzet değil. Birçok işlenmiş gıdada sodyum nitrit, benzoat, aspartam, formaldehit gibi katkılar var. Bu maddelerin bazıları fare deneylerinde tümör oluşumuna yol açtı. Ve evet, pek çoğu hala yasal ve her gün sofralarımıza girmekte. Sigarayla aynı kategoriye giren bir yiyecek düşünün. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre işlenmiş etler grup bir kanserojen madde olarak tanımlandı. Yüksek oranda işlenmiş gıda tüketimiyle bağırsak, pankreas ve meme kanseri arasında ilişki bulundu. Hazır çorbalar, cipsler, gazlı içecekler, sosisli sandviçler. Markete her adım attığında bu kimyasalların rafında yürüyorsun. Üstelik çocuklara özel ambalajlarla daha da masumlaştırılıyorlar. Bugün yediğin sadece bir paket gibi görünebilir. Ama her yudumda bedenin ya çürüyor ya da hücre hücre çözülüyor. Etiketleri oku. Tercihlerini gözden geçir.